Akşam çayımı yaptım. Şöyle misler gibi dumanı tüte tüte içmeye çıktım. Eşim de işten gelecek. Onu bekliyorum. Hem çayımı içiyorum. Bu gece kargalarımız yok. Ağaç boş. Güzel yağmurumuz yağdı misler gibi. Tam çay kahve günü bugün. Mis gibi çay olmuş. Bulutlarımız da şahane şöyle. Manzaramız güzel. Ah Sibel'im hoş geldin. Bak mis gibi çay demledim. Gel çayımızı içelim. Yeni açtım yeni Sibel. Daha canlı yayını yeni açtım canım benim. Yeni bir tarif denedim, fırına attım. O da berbat oldu, internetten gördüm. Kokusu hiç hoşuma gitmedi. Aldım çayımı çıktım ben de. Sağ ol Sibel'im benim. Kerim abini bekliyorum işten gelsin diye, markete uğrayacak. O gelene kadar ben de çayımı içeceğim. Neşko iyi. Neşko'nun ilaç vermiş kulakları için ama yamacı ameliyat. Burnunda ikisinde de geniz eti var. O da üç yaşını bekleyecekmiş. Yüzde doksan tıkalıymış yavrumun burnu. Nefes alamıyor yavrum. Özele götürsek hemen yapacaklar. Özelde kırk milyarı geçik olmuş ameliyat. Buğlemi özelde yaptırmıştık. Bakacağız bakalım artık Sibel'im yani. İki, iki burnunun ikisi de tıkalıymış. Buğlemin bir tanesiydi. İnşallah şifa olur. Üçü de birden gittiler. Buğlem de kontrol oldu. Buğlem'in iyi şu an. Ameliyat olduğu için onun geniz etlerinde sorun yok. Alındı. Kulağında tüpler düştü. Neşkom'un da kulağında mantar mı varmış? Ne varmış? İlaç vermiş ona.
Ben de işleri bitirdim. Pırıl pırıl her zamanki gibi. Evet, nefessizlik çok zor. Nefes alamayı uyurken, yemek yerken. Bakacağız artık Sibel'im. Bir ara belki özelde ettiririz artık yavrumu. İkisinde de oldu. Buğulem'de de oldu. Buğulem'in bir tarafında vardı. Geniz eti yamacın ikisi de tıkalıymış. Evet geldi. İnşallah. Evet Sibel'im. Pırıl pırıl ev ve İlknur ablam. Ve çayı. Videolarıma bakarsan kardeşim görürsün. Benim videolarımda da var. Arada kendimi de çektim. Sağ ol kardeşim, sağ ol. Ablan çayda uzmandır. Çay şöyle berrak olacak çay. Bulanık olmayacak. Ekran mı bulanık? Niye acaba? Kameradan mı? Dur bakalım, bir silelim bakalım. Belki düzelir. İçeriden dışarı çıktı diye mi acaba? Telefon. Şimdi de nasıl olacak? Şöyle bir silelim yine. Bak artık biraz böyle idare edin, silelim. Olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Şimdi nasıl? Ekran. Abla yağmur yağıyor mu demiş Sibel'im. Yok, şu an yağmıyor Sibel. Yağmur kesildi. Ama hava çok güzel. Baksana bulutlara. Tam benlik. Kerim abin gelene kadar çay keyfi. Fırında da yaptım. Yeni bir tarif var. Berbat oldu. Hiç olmadı. İnternetten baktım. İnternetten yaptığım da hiçbir şeye benzemiyor. Gene olmadı. Selam Sabiha kardeş. Selam. Neresi demişim? Burası Lüleburgaz. Burada da yazımız. Lüleburgaz yazıyor. Tam Lüleburgaz'ın orta yeri.
Herkes işinden, gücünden evlerine dönüyor. Hmm. Mani, mani ne demek istediğini anlamadım kardeşim. Yok yok Sibel'im. Ablam bu sefer tedbirli çıktı. <laughs> Montumu giydim. Tülbentimi taktım. Üşümem. Ablasını düşünen kardeşim benim. Canım Sibel. Yakın olsan bak şimdi diyeceğim Sibel gel çay demledim. Çay içelim. Bulutlar da ne güzel olmuş bak, pembe, gri, mavi. Hayırlı haberler inşallah. İnşallah Sibel'im hayırlı haberler tez zamanda alırız. Tez haber gelir. Ameliyatını ederler yamacının. Nefesini alsın evlat. Ha, sağ ol Sibel'im, duaların kabul olsun. İtfaiye gidiyor herhalde, birileri dışarıda kaldı. Kapıda kaldı. Eh, kargaların sesi başladı gelmeye bak. Bak. Yok, yoktular bu saatlerde geliyor ya. İnşallah Sibel'im ameliyata kadar zahmetsiz yaşasın torunum. Hiçbir şey de vermemiş damla filan. Benim bu çay soğudu. Ben şöyle bir çay dolduracağım, sıcak sıcak içeceğim. Fırında da Sibel bir tarif yaptım. Berbat ötesi bir şey oldu bence. Şuraya bak. Bakalım tadı nasıl olacak. Şimdi sıcak sıcak bir çay koyalım.
Mis gibi içelim. Şöyle bir kaşık da şeker atalım. Keşke şekersiz içebilsek ama maalesef. Ve ne yapıyoruz? Çayımızı alıp gene balkona gidiyoruz. Ama bugünkü yemek neydi? Baktım mı acaba videoya? Bunu yapmadım Sibel. Bugün dünkü yemekler var. Mercimeğin, bulgur pilavı. Yalnız de şimdi bir video çektim. Daha paylaşmadım onu. İnternetten gördüm bir tarif. Ekmek tarifi ama olmadı galiba. Bakacağım şimdi. Daha sonunu çekmedim videonun. Tahinle yumurtayla ekmek yaptılar. Ben de aynısını yaptım ama hiç hoşuma gitmedi görüntü. Ne zaman internetten bir şey yapsam hiç olmuyor bence. Kerim abin diyor ya bana, gözünü seveyim <laughs> internetten tarifle yapma, kendi bildiğini yap diyor Kerim abi. <laughs> Ben yine yaptım işte. Tahinli ekmek dedik, olacak mı? Un yok, bir şey yok. Olur mu? Olmaz tabii. Bence de olmadı. Sende pilav salata mı? Oh mis gibi. Bende de bulgur pilavı, mercimek yemeği, turşu. Bu gece onlar var. Tabii ben kendim yine çay kahvaltı yapacağım. Daha dünkü pırasalı, gene ismini unuttum. <laughs> Ondan var. Her gün her gün insan şaşırıyor ne yapacağını Sibel'im be. Gökyüzü hakikaten çok güzel olmuş. Baksana resim gibi. Pembe olmuş. Pembe, mavi. Yavaş yavaş kargalarımız da başladı gelmeye. Evet, amin Sibel'im, amin. Allah şifa versin.
Manzarayı görüyor musun? Baksana Sibel. Pes pembe bulutlar olmuş. Resim gibi olmuş. Kargalarımız da başladı toplanmaya. Evet, yukarısı karanlık, şurası da pes pembe olmuş. Bak kargalar başladı gelmeye bak. Bak bak bak, toplanmaya başladılar. Ee, ondan onlar geliyor Sibel, bak şimdi bak nasıl. Bu havaya göre geliyorlar demek. Bak bak bak, ee, binlerce karga. Gene geldiler bak. Dur böyle oturayım da çekeyim onları. Evet. Bak. Eh, eh, eh. Dolu dolu. Sanki beni duyuyor onlar Sibel. Bak bak bak. Eh, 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 eh. Bak kargaların dansı desek buna. Bak. Bak ağaca doluşuyorlar. Evet, yüzlerce var. Benim telefon çalıyor, Aykut arıyor. Bak şimdi canlıyı kapattıracak bana. Daha sonra tekrar açarım. Benim kapatacağım.